Ya bak, bunların dolapta durması sakıncalı.
Zaten buraya asması lazım abi.
Bak bunu akşamdan kalmış, içine dökülen malzemeler ne, ne olduğu belli değil.
Baharatla yağ.
Bak ben her zaman söylüyorum.
Ekmek için kullanıyorum.
Bak belediye başkanımız Doktor Bahadır ama bize talimatları sürekli ve sürekli. Bakın edin, kimse sağlık yönünde, gıda yönünde kimse bir hata yapmayacak diyor. Şunu bir aç bakalım. Bir bakalım.
Baharat.
Ne bu?
Baharat.
Baharat da bu içindeki ne?
Şu e, kalan
Elinle dokunmuyor öyle bak. Elle dokunmuyorsun. Ne o?
kal, kalan çiğ et.
Çiğ eti niye atıyorsunuz baharatın içine?
Şey bozulmasın.
Baharat bozulmasın diye mi? Bak şimdi bizim insan sağlığı bizim için çok önemli. Tamam bak, vatandaşın burada para kazanıyorsak, iş yapıyorsak bu gerçekten bizim için çok önemli.
Tabii tabii.
Yani bu temizliğe, hijyene çok önem verirler. Bu belediye başkanımızın bize verdiği bir talimat. Başkanımız diyor ki gezeceksiniz, her tarafı göreceksiniz diyor, bakacaksınız diyor başkan. E biz de tek tek geziyoruz ama siz bu temizliğe, hijyene, düzene kontrol etmezseniz, siz takip etmezseniz biz gelir buluruz. Ahmet Bey, buraya tutanak tutalım Ahmet Bey. Tutanağını tutalım. Bozulmuş. Evet. Bence dünkü ekmekler bunlar.
O dün dün.
Dünkü değil mi? Buzluğa koymuşsun.
Evet.
Bunları kullanmayalım bak. İnsan sağlığıyla, vatandaşın sağlığıyla oynamayalım bak.
Şey biberle biberle ya yani şey değil.
Ekmeğe biberli ihtiyacınız kadar biberleyin. Kullanacağınız kadar biberleyin. Yani bunu biberli yaptınız diye bu iki gün satılmasa bu böyle mi kalacak yani? Eve götürecek diyorum, bunu götürmemiş mesela. Ben bunu senin tezgaha koyup satmayacağını bilemem ama ben burada bunu satacakmışın gibi düşündüm. on dürüm mü? Bundan on dürüm o, bundan elli dürüm çıkarırsınız.
Hocam etiketi sen neye göre yapıştıracaksın bunu? Gelen ürünün üzerinde etiket olması lazım değil mi normalde?
Lazım abi.
E ben bunu nereden bileceğim yeni ürün olup olmadığını?